Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Raka'nın analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde yine hatırlatmamızı yapıyoruz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raka'da güncel fiyat üç sıfır yirmi bin dört yüz altmış seviyesinde, yine dibi yaşadık arkadaşlar. yirmi bin iki yüz kırkta bizim önemli desteğimiz vardı. Bu destek noktasına iğne geldi. Şu an içinde günlük bazda alt Bollinger bandını aşağı yönlü deniyor durumda. Bizim e, aşağı yönlü harekette bir de dip iğnemiz var. Dip iğnemizin bulunduğu seviyede on dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz seviyesi. Ee, önemli destek yirmi bin iki yüz kırkın aşağı yönlü kırılması sonrasında eğer bir günlük kapanış gerçekleşirse on dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz seviyesini takipte kalacağız. E, ne dedik? Bitcoin tarafında hala negatifiz ki negatiflikte devam etmekte arkadaşlar. Bu negatifliğin devam etmesi doğrultusunda da altcoin'lerde yine geri çekilmeler yaşanacaktır. Onun dışında yirmi bin iki yüz kırk desteğinin çalışması halinde alacağı tepki yirmi dört bin üç yüzü kırması durumunda yirmi dört bin dokuz yüz seksen iki, burası önemli direnç. Üzerinde gerçekleştireceği bir kapanış yirmi dokuz bin dört yüz seksen seviyesini getirme potansiyeli taşıyor. Yani belirtmiş olduğum destek ve direnç seviyelerini baz alarak yatırımlarınıza, e, ve trade'lerinizde yön verebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında piyasada hala tehlike devam etmekte. E, Radyo Kaka'da da e, aşağı yönlü harekette gerçekleşecek bir kapanışta e, geri çekilmenin boyutu yüzde yirmi ila yüzde otuz arasında olabilir. Yani e, maliyetlenme açısından uygun bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Fakat e, olası geri çekilmede de şu yüzde otuzluk geri çekilmeyi göz önünde bulundurarak yatırımlarınıza şekil verin. Yani bir miktar sermaye ayırın. Olası düşüşte üzerine eklemenizi yapar, maliyetinizi aşağıya çeker. Orta uzun vade yolunuza bakarsınız. Onun dışında Raka için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.